Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de şu gördüğünüz, bir saniye. Heh. Şu gördüğünüz adaya gidip keşif yapacağız. Oraya hiç gitmemiştim. Dedim böyle bir video çekeyim arkadaşlar. Şimdiden like atıp abone olursanız çok sevinirim, onu da söyleyeyim. O adaya gidip keşif yapacağız. Gizli yerler falan bulmaya çalışacağız. Karşımda da bir tane ada var. O ada bu ada mı yoksa? Allah Allah. Yoksa yeni bir tane ada mı buldum? Sanırım arkadaşlar yanlışlıkla ada buldum. <laughs> İnşallah yetişirim ya oraya. Alan da 2 dakikaya gelecek zaten arkadaşlar. Bakacağız orada ne var ne yok, her şeyi bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederim. İlerliyoruz. Bayağı iyi ilerliyoruz. 130 abone falan olduk. Teşekkür ederim size. Yalnız cidden ha, yeni bir tane ada bulduk. O adayı boş verip bu adaya bakalım biz. Yok lan. Bizim adaymış işte bu. Ben de dedim belki yeni bir tane ada bulduk arkadaşlar. Bayağı uzak gözüküyordu ve benzinimiz de bitti. Mecbur yürüyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Baksanıza ya ne kadar güzel duruyor. Burası bizim doğduğumuz yer de hiç benzemiyor. Yani uçağa binmeden önceki lobi. Şöyle hızlıca gidelim. Hadi hadi hadi. Heh. Şimdi zaten burası Araplar için iyi bir pusma yeri. Her yer yeşillik, bakar mısınız? Evet, Military'deki şeylere benziyor. Ben buraya yalnız hiç gelmemiştim ya. İyi güzel eşya da veriyor ama bir silah vermiyor. Aynen ya, burası işte Military'deki yer. Oo. Uçak muçak. 40 saniye var zaten alanın gelmesine. Ya işte Military'deki C yeri. Vallahi. Arkadaşlar Military Base'in aynısını yapmışlar doğduğumuz yere. Yani Military'de o kadar rank kasanlar için savaşıp o kadar şey yapma yerine buraya gelsinler, mis gibi loot işte. Ben burayı bilmiyordum ya. Ben buraya gelirim artık. Rank kasınca. Bayağı iyiymiş ya. Burayı bilen de bilmeyenler de var. Onu da söyleyeyim ben. Şurada işte. Bu ada doğduğumuz yer. Yani lobide beklediğimiz yer bayağı güzel. Adam yok. Ben ses aldım da bot sanırım. Aynen ses var. Ama sanırım bu aynen bot. Anca buraya botlar ve siz gelebiliyorsunuz. Başka kimse gelemez. Ve alan da geliyor.
Ben serice size göstereyim hemen. Loot yapmayayım. Evet, şöyle gidelim hızlı hızlı hızlı. Tam lobide doğdum. Burası değil mi? Neresiydi? Ya biz buraya girdik. Çık şuradan, çık çık çık. Heh. Evet. Şurası zaten militerdeki C yeri. Ben burayı hiç bilmiyordum. Zaten bu tek mi yoksa 3 2 tane daha var mı? 2 tane daha varsa olay büyük. Aynen yokmuş. Aynen bildiğimiz militerdeki yer. Şurada bir tane militerdeki yine küçük bir yer. Burayı resmen militer yapmışlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız ya, normalde burada 100 kişi olurdu ama şimdi hiç kimse yok. Aa, o kıyafet hala orada duruyor. Ben hiç arkadaşlar böyle o kıyafeti almak için süre yetişmemiştim. Şimdi de o kıyafeti doya doya alabilirim. Ama burası süper mekan değil mi ya? Ben bayağı... Aa, orası ne? Oraya da gireceğim. Hiç oralara giremiyorum ben. Hemen süre bitiyor. Oralara hemen. Lan. Hep böyle düşüyorum zaten. Evet, burada ne kıyafeti varmış? Avcı. Avcı değil. Ha. Avcı pantolonu falan al şunları. Niye almıyor? Al kanka. Pingim de yok. Allah Allah. Bug mu var ya? Almıyor. Arkadaşlar pingim de. Görüyorsunuz siz zaten 78 mi ne? 75. Niye almıyorsun kardeşim? PUBG. Aa, fişek attılar. Evet. Vay. Vay. Yine Arabikler için yapılmış bir yer. Araplar için. Arap kardeşlerimiz için. Bayağı iyi. Zaten burayı herkes biliyordur. Herkes böyle dolaşıyor zaten buralarda bir yerde. Oo, şurayı işte çok merak ediyorum. Şu shelter girişine hep girmişimdir arkadaşlar. Ama hep şuralarda bir yerde kalmışımdır.
Düşman görüldü.
Süre bitmiştir. Şimdi burayı bildiğimiz shelter girişi gibi yapmışlar. Evet. Buranın devamı nereye çıkıyor? Evet. Buraya hiçbir yere çıkmıyor. Böyle bir yer. Küçük ve güzel bir yer. Burada savaşırsınız böyle güzel bir şekilde. Adamlar gelir falan. Bayağı iyi bir yer. Evet, bot kardeşimize bir tane pompalı. İzleyin. Arabayım ben şu an mesela. Araba. Ben böyle.
Bot. Lan bot neredesin? Evet, bot şu an tepemde misin? Yalnız ben o botu öldürmesem içimde kalır. Şöyle bir bomba atayım. Bir canla basayım. O botu vurup arkadaşlar videoyu kapatacağım. Zaten nereye götüreceğim her yere gösterdim. Zaten buraları biliyorsunuz. Şu uçağın içine de şimdi girerim ben. Orada size göstereyim. Cidden bu videoya güzel bir like bekliyorum. Böyle gizli yerlerin devamını gelmesini istiyorsanız sağlam bir like atın. Oo, bota bak. Hayır, Arabik taktiği. Dın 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 dın. <laughs> Tek yedi. Oo. Arkadaşlar bu arada Berlin acayip şekilde güçlendirildi. Onun da bilgisini buradan vereyim. Berlin kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle hemen şu uçağın içine de gireyim ve videoyu kapatayım diyorum. O arkaya da flash falan eklenmiş. Uçağımız geliyor, sonra burada düşüyor herhalde. Park edememişler, düşmüş uçak. Evet, yani burayı da biliyorsunuz. Kapanışı hemen ben burada yapayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.